Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, sizlerle birlikte CrazyCraft oynayacağız. Minecraft CrazyCraft. E, bu benim Crazy Craft'la alakalı, yani aslında Minecraft'la alakalı ilk videom diyebiliriz. Ama seri e, değil ama seri olarak ilk videom. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, of, güzel bir şeyler çıktı işte. Fena değil. Sandığı alalım. Siz de gelin. Alalım şöyle. Geldi mi ikisi de? Tamam. Ee, arkadaşlar videoyu beğenirseniz e, yorumlarda bunu belirtin. Devamını çekeyim. Aha demirci. Oğlum köyde doğdum da ne kadar garip bir köyde doğdum. Bu ne? Dağ tepe taş. Uf. Hala dünya biraz yüklenme aşamasında. Galiba biraz kasma var. Ama şimdi geçer o da. Tabii yok, oradan değil. Şuradan. Şuradan değil. Geçemiyor muyum? Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuradan girdik. Şurada güzel direkt vurmalık bir şey. Annem odayı bastı da. Buradan yukarı çıkalım bakalım. Neler var, neler var. Aa, sömür sömür. Havuç iyidir. yirmi üç tane. Tamam. Şöyle. Bu köylerde muhafızların olması gerekmiyor muydu? Neyse inelim. Demek ki bu köy ezik köy. Normalde surlarla da çevrili köyler var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Hiç izlediyseniz veya oynadıysanız. Ee, şu an ne yapabilirim? Bu, bu ne oğlum? Buna gireceğim. Gemi mi bu? Ne bu? Anlamış değilim. Bir şey var mı veya? O da önemli. Kontrol kristaller ne yapılıyor? Bir şey yapılmıyor. Şunun içinde niye hiçbir şey olmuyor ki? Oluyor belki de ama ben bulamıyorum. Aga bir saat öyle tahtaları kazacağım da uzun iş, boş ver. Gerek yok.
Şuradan bir crafting table yapalım. Ee, şuradan. He. Iron Nugget. E, kazma mı yapacağım, balta mı yapayım? Kazma yapayım bence daha mantıklı olur. Ee, çubuk yapalım bir tane. Bir tane de balta yapalım. Şöyle alalım şunu. Tamam. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Bir şey var mı? Hiç sanmıyorum. Bu normal şey yani. Demirciden çok adam akıllı bir şey çıkmadı. Bir çıkan adam akıllı demirdi galiba. Başka obsidyen falan atlayamadım. Adam akıllı bir şey. yüz yetmiş yedi. yüz yetmiş yedi. Geliyor mu? Kısa bacak. Gelmiyor. O zaman bir şey olmaz. Arkadaşlar ben normalde başka bir dünyada bir video çektim. Neyse, çektiğim video şeymiş. O. Kaydettiği şey e, edit programına uygun değilmiş. kırk kırk beş dakika video çekmiştim. E, yalan oldu tabi haliyle. Büyük de köymüş aslında. Bravo. Nükleer bomba. Patlamıyor inşallah. Kırabiliyoruz mu? Aa dur. Bak hep unutuyorum. Game rule keep inventory true. Arkadaşlar yani CrazyCraft çok öleceğiz. O yüzden Game rule keep inventory çekmemiz gerekiyor. Diğer kayıtta elmas buldum falan, öldüm. Öyle kötü şeyler oldu. Sonra keep inventory çektim. O yüzden şimdi de baştan çekiyorum keep inventory'yi. İlerleyelim bakalım neler çıkacak karşımıza.
Bu bölüm ev yapmayı planlıyorum derken bir köy daha bulduk. Çok iyi. Ve bunda bekçiler var. O yüzden hiçbir şeye saldırmamalıyız. Yoksa çok kötü döverler bizi. Oklarlar. Yalnız büyük bekliyordum hani. Ne bileyim. Bu ne? Şu köyün de... O köy nerede? Şu köyün devamı falan mı bu? Ne yani? Şuralar öbür haritadan bu arada. Bakın fark ettiyseniz şurada kesiliyor. Öbür haritadan bu. İşte o şurada arkadaşlar Lucky Block açtım. Mobzilla çıktı. Öbüründe bayağı aksiyonlu geçmişti ama bunda öyle bir şey olmayacak muhtemelen. Muhtemelen değil, yüzde doksan da bu ne? Evin bir yeri böyle aşağı kadar inmiş. Bir şey diyeyim mi? Ben buraya ev yaparım. Ben buraya ev yaparım. Mükemmel kanyon. Kanyon dediğim işte arazi. Çok hoşuma gitti. Nedense. Mal mısınız aga? Hazırlanıyorken vurayım da. Aa şurası bak. Mal mısınız deyip gidip kendim yanmam peki. Oğlum yanarak bu kadar mı can hasar aldın lan sen? Davuk. Davuk gel buraya davuk. Davuk, davuğun nasıl otuz dokuz canı var buraya? Benim yirmi. Çok hızlı çıkıyorum ya. Arkadaşlar buraya ev yaparım. Bence gayet de güzel olur. Hatta bu lavı kapatsam mı ben? Lavı kapatmak değil de lavın etrafını kapatabilirim. Onun için şöyle biraz taş toplayacağım. Bir yirmi yirmi beş tane toplayayım. Taş eşyalar falan da yaparım. Kılıç mılıç. Yani taş kılıç bunun kadar vuruyor zaten. Çok da gerek yok yani taş kılıca. Kürek yapayım. Kazacağım sonuçta yerleri. Ben suyun da etrafını kapatayım. Lavın da. Şöyle. İyidir. Neyse gerek yok o kadar. Suyun bir zararı yok ama olsun. Kapatayım. Havuz gibi olur işte. Şurada dursun. Şimdi yalnız gece olacak. Buralar dolur, dolar, doluşurlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bu geceyi burada geçireceğim.
Tamam, oradan da al. Şöyle koy. Çünkü doğacaklar aga, biliyorum. Hatta bunu bir öne taşıyabilir miyim? Aynen. Geceyi burada geçirelim. Diğer gün şey yaparız. Diğer gün dediğim hava aydınlanınca. Aa, şurada da inventory pad var. Onu şöyle koyayım. Abi o ne şimdi ya? Gelemez inşallah. Gerçi boyu yetmiyor bir kere. Fazla geliyor boyu. Şu an onu öldüresim geldi. <laughs> Ya şöyle yapmak zorunda kalıyorum. Bir, bir yedi onda şey yok çünkü. Optifine yok. Arkadaşlar F O V'u böyle yetmişte oynayabilen var mı? Kaldı mı? Oyunun normali bu çünkü. Ben doksan beşte oynuyorum. Yalnız tek attım ha doksan beşe. Geceyi burada geçireceğiz. Fırın falan, fırını falan gerek yok bence. Oh, baksana neler neler var ya. Direkt bu ne lan? Bloklar gözükmüyor. Godzilla. Godzilla mı var? Mobzilla var da Godzilla da mı var? Godzilla da var. Oha, King Kong da vardır o zaman. Hmm. King Kong yokmuş. King Kong mu dedim lan ben? King Kong yokmuş. The King var onun yerine. Nasıl? The King Spawner Block. The King. Spawn the King. Şu an ise Superman Kingdom Suite. Kingdom Come Suite. Neyse. King Kong başka ne olabilir? Bu şu örümcek. O kadar büyük ki valla. Monster Spawner. Hepsinin adı Monster Spawner. Valla Crazy Craft'ı seviyorum ya. Arkadaşlar Crazy Craft'ı sevenler like atsın. Sayımızı, sayımızı görelim. <laughs> Arkadaşlar video çekmeden oynadığım bir şeyde, böyle kendim sadece kastığım bir şeyde Lucky Block'tan bu çıktı. Slice beş yüz vuran. Sonra gittim bir tane şey öldürdüm. Deoxys öldürdüm. Deoxys'undan da bu çıktı. Queen's Skin Battle Axe. İnşallah bunda da öyle bir şey olmaz çünkü direkt uçarız yani. Ama mesela diyelim Mineshaft'e indik. Şu Ultimate Sword Mineshaft'e çıksın yani mesela. Güzel olabilir. <laughs> Değil mi? Bence mükemmel olur hatta. Dün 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 dün. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Ee, arkadaşlar sabah oldu mu? Yok. Buradaki o elinde kılıç mılıç olan dayı, dayı nereye gitti acaba? Kapıma kim vurdu beni? Kardeşlerim kapıyı delmeye çalışıyor. Ee, arkadaşlar sabah olmasını bekleyip geliyorum ben. Sabah olunca yayını başlatacağım. Evet arkadaşlar sabah oldu. Yaratıklar yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Bir dakika, şey başladı değil mi? Kayıt başladı. Aynen, tamam. Arada bir görüntü gidip gelmiş olabilir arkadaşlar. Kayıta baktım sadece. Artık bu yerden çıkabilirim. Biz en son şuranın önünü kapatıyorduk. Tamam. Burada iyi böyle. Şimdi odun toplayacağız. Taş şeyler nasıl, ne kadar olur bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bir yedi on için benim hani bulabilirsem. Ya aga sen şaka yapıyorsun ya. Tek attım, tek tek. <laughs> Iron Nugget, Iron Nugget, Lapis Nugget, Obsidian Nugget. Melonları alalım. Ona gerek yok. Ya da yok ya. Of, altından kazdım, üstünden sandık çıktı vallahi, nasıl bir şansla. F P S yüz küsürlerde. Bunu fence yaptığım zaman ne oluyor? Bir şey fark ediyor mu? Neyse ben yine de fast kalsın ya. Daha iyi F P S alırım. Değil mi arkadaşlar? Yaprakların içini göremeyeceğim ama olsun. Neyse ben gidiyorum odun toplamaya. Belki hızlandırırım buraları. O yüzden pek konuşmayacağım.
Arkadaşlar <laughs> ikinci, ikinciye çıktı. Vallahi şanslıyım ha. Melonları alalım, bayağı melon varmış. Ama şanslıyım ha. Zaten hızlandıracağım buraları, kesmeyeceğim, görürsünüz. Neyse ben odun kasmaya devam. Arkadaşlar ne oluyor ya? Oyun mu bozuldu abi? Ne oluyor vallahi anlamadım ha. İkide bir çıkıp duruyor ha Emerald. Bir tane daha Emerald çıkarsa ondan kılıç yapacağım. Sizden hızlandırıyorum buraları. Arkadaşlar vallahi şeyden ee, ne denir? Kayıttan önce ben koymadım bunları. Gerçekten. Zaten gördünüz haritayı birlikte açtık yani. O yüzden ben koymuş olma gibi bir şansım yok. Çünkü haritayı birlikte açtık. Ben koymuş olsaydım harita açık olurdu. Şuraya bir bakacağım. Lucky Block var arkadaşlar. Açayım mı? Mobizler çıkıyormuş değil mi? Evimi falan mahvediyor. Yok yok zannetmem. Ne oluyor aga ya? Yavaş patla. Oha. Eyvallah eyvallah. <laughs> Et verdi ya. Çiğ at. Pişmiş al. Fırın gibi düşünün yani. Neyse ben odun kasmaya devam ediyorum. Bir yemek ye. Arkadaşlar buradaki meşe kütükleri bitti sayılır. Buradakini almıştım. Şu taraflarda bayağı meşe kütüğü var. Oraya gideceğim. Koyu da belki lazım olur da. Nerede lazım olacak ya? Bu arada arkadaşlar öyle sıradan kare ev yapmak istemiyorum. Güzel böyle şekilli müküllü, şekilli şukullu ev yapmak istiyorum. O yüzden biraz fazla odun toplayacağım. Yani kare ev çok sıkıcı yani.
Uf, bir şey öldürdüm, osurdu burnuma ya. Bak şu. Kılıfını çıkarttı. Derisini düşürdü. Heh. Gitti baş dönmesi, tamam. Valla bir osuruyor. İnsanın beyni şaşıyor. Neyse ben onu toplamaya devam edeyim. Arkadaşlar elimdeki kırılana kadar diyeceğim de bu ağaç bu ağaç da kırılacak zaten. Heh, bir iki vuruşluk canı kaldı. Kaç? üç bir iki üç dört. Kırıldı. Bir tane daha yapalım bence ya. Obsidian'la yapılıyor mu acaba? Yapılır mı sizce? Yapılmıyormuş be. O zaman taştan bir tane daha yapalım. Çünkü bu odunların yeteceğini hiç ama hiç zannetmiyorum. Bir de bir şey yapacağım ya. Ne yapsam bu üstü biraz boşaltmak lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şeye bir gideceğim. Bir temel memel atarız en azından. Şurada değil mi mekan? Yok lan, nereye gidiyorum? Şu tarafta. Uf, kastı. Arkadaşlar inşallah görüntü size güzel geliyordur. Saldırıyor mu lan? Buna saldırıyormuş. Kaç. Şu tarafa gidelim. Ya ne tarafa gidiyorum aga be? Şu taraf, şu köy, köyden. Aha. Lucky Block. Açıp kaçacağım. Kesin kötü bir şey çıkacak çünkü. Olta. Kesin Lucky, Lucky oltadır bu. Çıbık. Aynen Lucky olta. Bakayım bir şey tutayım mesela. Bekleyelim. Ha, balık geldi. Aman. Uğraşamayacağım. Ye şunu ye, ye, ye çabuk ye. Hemen eve gideceğiz. Aha! Enchanted Golden Apple ineği. O yüzden bir şeyler atmam lazım. Of tamam.
Bunları da alsam mı? Neyse bunları sonra alırım. Yerini biliyoruz nasıl olsa. Değil mi arkadaşlar? Hemen eve gitmeye çalışıyorum. Hızlı hızlı gidebilirsem benim için daha iyi tabii ki. Hızlı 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 lütfen. Şuradan mıydı lan? Ha, burası. Acaba küreği Emerald'dan mı yapsak şeyden mi? Demirden yapayım ya. Bir de şey yapalım. Evi kurana kadar bir malzemeleri şuraya atalım. O dursun oğlum. Şu tahta da dursun. Acıkırız muhtemelen. Yemekler kalsın. Şunları rahat yolla gitsin. Petleri şöyle sağ altına koy. Üç tane sandık çıktı. Bir ton sandık çıktı harbiden de. Şimdi şunları yavaştan çevirmeye başlayalım. Şunla. Bunu ne yaparım? Hiçbir fikrim yok. Muhtemelen bir şey yapmam bile. Ee, çubuk mubuk için kullanırım bunu da. Ne yapayım? Tamam. Siz burada kalabilirsiniz. Şunu da at. Hatta şunları at, şunu at. Onları alacağız işte. Tamam. Ee, şunları at. Bunları at. Tamam, gereksizler. Şu anlık gereksizler yani. Tamam, böyle iyiyiz. Evet. Yine gece oldu değil mi? Allah'ım ya. Var mı taş maş? Arkadaşlar ben yine sabah olana kadar bekliyorum. Şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şu yaratıklar da silinsin. Hatta direkt peaceful normal yapalım. Hiç uğraşamayacağım onları beklemekle. Şimdi eve başlayalım arkadaşlar. Güzel bir ev. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet, şimdi duvarlarını çekmeye başlayalım. Böyle yerli yerinde toplamışım yani. Şurada da vardı bir tane. Tamam. Bir de tabii evin içinde var. Gidelim onu da alalım. O direkt burada şey yaratık doğar kesin. Şu kömürden şey yapılıyor mu acaba? O yapılıyor. Alabildiği kadar aldım. Tamam, burası böyle kalabilir şimdilik. İçeride bir şeyler spawn olmadan hemen koyalım. Karanlık çünkü. Tamamdır. Aslında o yerlere koymam lazım. Şöyle. Yükseklere. Şimdi sıra sende domuz kardeş.
Pipet mi kaldı? Şaka. Evet. Ben konuşmayı unuttum değil mi? Biraz. Yani o anlamda değil. Videoda konuşmayı unuttum. Şöyle koyduk. Hepsini böyle tırt diye aktarabilsem keşke de. Şunları koyuyorum. Ee, arkadaşlar e, bu videoluk bu kadar olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu serinin devamı için. Eğer beğenirseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ayrıca önerileriniz varsa mod, mod öneri konuşamadım. Mod önerileriniz varsa veya e, Crazy Craft'la ilgili öneri, önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bugün cuma. Cumanız da mübarek olsun eğer cuma izliyorsanız. Hafta sonu bol bol video gelecek. Günde iki video, belki üç video falan atmaya çalışacağım. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.